Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlerle tekrardan Toy Akademi Matematik Profesörü kitabından üslü ifadeler soru çözümüne devam ediyoruz. Soru şu şekilde: bir market çalışanı mesai bitiminde kasadaki bozuk paraları saymıştır. Bu sayılar sonucunda sayılan paralar ve adetleri yukarıdaki tabloda verildiğine göre marketin günlük bozuk para geliri kaç TL'dir? Tablo tüm paralar aynı güne aittir diyor. Şimdi sayılan bozuk para 1 lira, 1 bölü 2 TL, 1 bölü 4 oluyor. Tabii sayıları biliyorsunuz. 1 bölü 4 TL, 1 bölü 10 TL şeklinde. 1250 tane 1 TL var. O halde toplam 1250 TL buradan geliyor. 1 bölü 2 TL, 1 bölü 2 çarpı 750. Yani 750 adet var. Yani burada 750'yi 2'ye böldüğümüzde 375 TL buradan geliyor. 1 bölü 4, bura 1 bölü 4 800 adet var. Buradan 200 TL geliyor. Buradan 1 bölü 10 çarpı 2500 bir sıfır gidiyor. Buradan da 250 TL geliyor arkadaşlar. Toplam bu kadar bozuk para geliri olmuş bu marketin. Şimdi bunları topluyoruz arkadaşlar. Şöyle alt alta yazalım. 1250, 375, 200, 250. Buradan 5, 17 elde var 1, 5, 7, 9, 10 oluyor. 10'un 0 elde var 1. 2075 TL'lik bir gelir elde ediyor bu market bir günde. Bozuk paralarla daha doğrusu öyle diyelim. Gelelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz şu şekilde. Sosyal bilgiler dersinde 2. Murat dönemini işleyen Şengül öğretmen, Venedik Savaşları'nın başlangıç tarihinin öğrencilerin zihninde daha kalıcı hale gelmesi için matematik dersiyle ilişkilendirmiştir. Savaş tarihini oluşturan rakamların soldan sağa doğru ilk ikisi tam kare sayılar ve savaş tarihinin son iki hanesindeki sayı ilk iki hanedeki rakamların toplamının karesi olduğunu söylemiştir. Hocam ben bir şey anlamadım dediniz. Bakacağız şimdi. Buna göre adım adım gideceğiz bu sorularda. Buna göre savaş tarihi aşağıdakilerden hangisidir? Burada bayağı karıştırmış. Şimdi diyor ki arkadaşlar bu soruda 4 haneli bir tarihimiz var. Ve hani Şengül öğretmen Venedik Savaşı'nın başlangıç tarihini öğrencilerin zihninde kalıcı hale getiriyor. Ve şöyle diyor, tarihin ilk ikisi, yani ilk iki hanesi, bu ikisini topluyoruz, karesini alıyoruz. Buradaki sayıyı bize veriyor. Şimdi geliyorum. 1 ile 2 topladım 3. 3'ün karesi 9. Ama burada 9 değil. Bu gitti.
Geldim buraya. 1 ile 4'ü topladım 5. 5'in karesi 25. Evet, bu oldu. Diğerlerini de deneyelim. 1 ile 4'ü topladım 5. 5'in karesi 25. 16 diyor. Hayır. 1 ile 4'ü topladım 5. 5'in karesi 25. Hayır, bu da gitti. O halde doğru cevabımız B seçeneği. Uzun, hani hikayeleştiriyor böyle. Uzun uzun bir sürü şey katıyor. Ama soru gayet basit. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Gelelim şu soruya. Son sorumuz. Son soruda şu şekilde diyor. Bir banka mobil uygulamasını kullanan kişilere bu kişilerin doğum yıllarının üzerinde yapmış olduğu işlemlerle tek kullanımlık şifreler oluşturmaktadır. Örneğin demiş, 1993 yılında doğan Yasin Toy adlı kişinin şifresini aşağıdaki sıraya göre hesaplamıştır. Şimdi birinci adımda ilk 1993'ün 1'in 1 çarpı 2 üzeri 0 demiş. Hep 2 üzerinden gitmiş. 9 çarpı 2 üzeri 1 demiş. Tekrar 9 çarpı 2 üzeri 2 ve 3 çarpı 2 üzeri 3 demiş. Bunların sonuçları bura 1 çıkmış. Bura 18, bura 36, 24. Şimdi şifre de şu şekilde. Yasin Toy adlı kişinin isminin baş harfi Y. Şu sayıları birleştirmiş, buraya yazmış, soyadının baş harfini de buraya eklemiş. Şimdi diyor ki buna göre 1987 yılında doğan Meyda Pekmez kişisine banka tarafından verilen şifre aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Öncelikle arkadaşlar bizim buradaki şuraya göre değerleri bulmamız lazım. 1 çarpı 2 üzeri 0 değil mi? Artı 9 çarpı 2 üzeri 1 artı 8 çarpı 2 üzeri 2 artı 7 çarpı 2 üzeri 3. Bura 1 oluyor. Artı 9 kere 2 18. 2'nin karesi 4 oluyor. 8 kere 4 32. Yani burada toplamıyoruz arkadaşlar. Ben daldım. Bu şekilde 2 üzeri 3 8, 7 ile 3 ile çarptığımızda 56 oluyor. 1, 18, 32, 56. Bu sayıları biz elde ettik. Şimdi Meyda Pekmez'in isminin baş harfi M. Bu sayıyı yazıyoruz. Şuradaki sayıları birleştiriyorum. Soyadı baş harfi P. M 118 325 6. Şıklara bakıyoruz. 118. Aa, işlem hatası mı yaptık biz? 118 9 kere 2. Tamam. Kontrol edelim hemen arkadaşlar. 2 üzeri 0 1 oluyor. 1 kere 1 1. 9 kere 2 18. Tamam. 2 üzeri 4 8 kere 4 32. 2 üzeri 3 8. 8 kere 7 56. Doğru yapmışız.
Tamam. Herhangi bir problem görmüyorum ben. Eğer varsa siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Tekrar tekrar kontrol ediyorum. Ya da ben evet görmüyorum arkadaşlar. D seçeneğiymiş. Yazık bana. <laughs> D seçeneğinde doğru cevap varmış arkadaşlar. Tekrar kontrol etmiş olduk en azından cevabımızı. O halde doğru cevabımız yani Meyda Pekmez'in ilk kullanımlık, tek kullanımlık şifresi D seçeneğindeki gibi oluyor arkadaşlar. Dalgınlığımıza geldi. Demindir şıklardan arıyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tekrardan soru çözümlerimiz devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Eğer arkadaşlar hangi dersle ilgili, ay daha ders demeyelim zaten dersimiz matematik. Hangi konuyla ilgili, hangi ünitenin konusuyla ilgili soru çözümü istiyorsanız onu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bize mümkün mertebe sizler için onları ön plana alabilelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.